Lisan al gayip, lisan al gayip. <laughs> Ne diyorsam. Selamlar dostlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün 5 ay sonra tekrar karşınızdayım ve beni buraya getiren tek sebep bu arkadaş Dune 2.
You are not prepared for what is to come.
Dune'un ikinci filmi. Dune'un ilk filmine bayılmıştım. Çok hızlı girdim, biraz sakinleşelim. Dune'un ilk filmine bayılmıştım. Gerçekten bayılmıştım. Yüzüklerin Efendisi'nden sonra ne bileyim Star Wars'ların son filmleri dışında, Star Wars'ların o Star Wars filmlerinin 4, 5, 6'dan sonra özellikle izlediğim en film gibi hissettiren filmdi bu. Uzun zamandır sinemada görmek isteyeceğim tarzda bir filmdi. Hatta bak şunu şöyle yapayım bak. Zınk. Yani sinemada görmek isteyeceğim tarzda bir filmdi. İlk filme zaten ilk gösterim miydi, ikinci gösterim miydi ne, akşamında gecesinde gittik. Mükemmel bir seyirci kitlesiyle karşı karşıya kaldık. Ya inanılmaz seyirciyle izledik. Hani hep iyi izleyici vardı. Dune'u bilen, Dune'u uzun zamandır bekleyen. Biliyorsunuz ki Dune'un daha öncesinde çekimi nasıl diyeyim 1900'lerde mi, 1970'lerde mi ne? Dune'un zaten bir filmi çekilmek isteniyor ama Dune gerçekten sinemaya uyarlaması zor kitaplardan biri. Lord of the Rings'i belli bir şeyin üzerine oturtabiliyorsun, nasıl diyeyim? Belli bir sistemin, belli bir hikayenin üzerine oturabiliyorsun. Niye? Tolkien zaten bunu buna uygun bir şekilde yazmış ki Tolkien'e göre bile Yüzüklerin Efendisi tam böyle bir filme uyarlanabilir bir şey gibi değildi. Dune bunun iki katı. Öyle söyleyeyim. Dune bunun iki katı. İlk filme gittik. Biraz ilk filmin hikayesinden bahsedeyim. Ya hikayesinden bahsetmeyeyim de şöyle. İlk filme ve gitme hikayemden bahsedeyim. Dune'un zaten tabii ki de adını, namını, her şeyini biliyorduk. Bir kitap sever olarak Dune'u bilmememin imkanı yok. Sadece okumadım. Öyle söyleyeyim. Okudum bu arada. Sadece okumamıştım. Bu ilk film bana kitap aldırttı. Öyle söyleyeyim size. Kitap da burada, hatta göstereyim. İlk kitabı bu. Dune'un ilk kitabı. Filmden muhtemelen zaten filmle başlayacaksınız. Her türlü bu kitabı almanızı öneririm. Çünkü bu evren gerçekten yani keşfedilmeye hazır, gerçekten inanılmaz bir siyasetin döndüğü, inanılmaz bir hikayenin, inanılmaz bir bilim kurgunun, gerçekten science fiction'ın çok iyi bir örneği. Hatta kıyaslanabilir kitaplarıyla hani fantastik diyebiliriz hatta biraz da. Fantastik olmamasına rağmen Yüzüklerin Efendisi'yle çok karşılaştırılabilecek bir kitap. O kalitede bir kitap çünkü. Filmi de bakacak olursak ilk filmi ben çok beğenmiştim. IMAX'te izledik. Benim İzmir'de yaşadığım için en şanslı olduğum şeylerden biri filmi IMAX'te izleyebiliyorum ve İzmir'deki IMAX şu an Türkiye'nin en büyük perdesi. O yüzden ayrı bir olayı var. İlk filmde birçok sorun olmuştu. İnsanlar sinemalara gittiler. Özellikle Shai-Hulud'u göremediler. Shai-Hulud görememiş olmaları özellikle işte o konfigürasyonların tam olarak oturtulmamasından kaynaklıydı. Hani ışık ayarını filme göre yapmadıkları için Shai-Hulud gözükmemişti. Ama şansıma Şansıma değil de galiba zaten kontrol ediliyor İzmir'deki sinema. Burada gayet net gözüküyordu. İlk filmin bıraktığı yere bakacak olursak en son işte Atreides hanedanlığı çökertiliyor. Paul bir şekilde annesiyle beraber kaçmayı başarıyordu. Fremenlerin bir tanesiyle vs atıp Fremenlerin yanına kabul oluyordu. Bu şekilde tam böyle solucanlar gelirken işte Zendaya ablamızın Çayı'nın, yani Çayı'ydı değil mi? Evet, Çayı'nın. Zendaya ablamızın gelmesiyle Chani'nin gelmesiyle hani bu daha başlangıç demesin orada bitiyordu hikaye. Ve zaten burada biteceğinin biraz daha şeyindeydik. Yani yarısına bile gelmemişti açıkçası. O hikayenin bittiği yer kitapta yarısı bile değildi. Bunun orada biteceğini az çok tahmin edebiliyordum. Orada bitti ve uzun bir süre bekledik ama Denis Villeneuve'ye onay verildiği söylenince ikinin de geleceği zaten kesinleşti. Ben Denis Villeneuve benim son zamanlarda en sevdiğim yönetmenlerden birisi. Hatta favori yönetmenim Denis Villeneuve diyebilirim. Niye bu şekilde diye soracak olursanız izlediğim çoğu filmi çok başarılıydı. Arrival olsun, işte Enemy'yi ben çok beğenirim mesela. Enemy biraz daha farklı bir bakış açısıyla çekilmiş bir filmdir. Blade Runner'ı çok severim. Arrival yine favori filmlerinden biri. Baktığınızda Denis Villeneuve zaten bu sinematografi olsun, işte çekim kalitesi olsun, böyle biraz tablo gibi çekmeye çalışır her şeyi. O açıdan Denis Villeneuve zaten benim favori yönetmenim. Açıkçası Christopher Nolan <laughs> benim favori yönetmenim değil. Hatta şeyi bile izlemedim. O açıdan bakacak olursak Oppenheimer'ı bile izlemedim daha. Gelecek olursak ikinci filme de artık zaten Paul Fremenlere kabul oluyor. Bir şekilde oluyor. Biraz da şeyi anlatıyor açıkçası. Fremenlere nasıl uyum sağladığını anlatıyor ama şöyle iyi bir çekim tekniğiyle, iyi bir yaklaşımla anlatılıyor. Chani ile olan ilişkisinin ilerlemesini anlatılıyor. Videonun başına spoiler yazacağım. Chani ile olan ilişkisinin ilerlemesini anlatıyor. İşte Lisan el Gaib'in işte peygamber olup işte Lisan el Gaib'in gelip Fremenleri kurtarmasını anlatıyor biraz. Totalle bakacak olursak inanılmaz bir çekim tekniği kullanmış Denis Villeneuve. Zaten ilk filmi de böyleydi. Özellikle ses çok iyiydi. Sesi ben çok beğendim. IMAX'te izlerken çok tatmin ediciydi. Müzikler zaten Hans Zimmer yani. Tamam mı? Chani ile olan ilişkisini anlatıyor. İşte annesi Fremenlerin şey oluyor, rahibe anası oluyor. Orada böyle bir şey yaratmaya çalışıyorlar. Nasıl diyeyim? Lisan el Gaib'in oğlu olduğunu insanları inandırıp bu gücü aslında o tarafa çekmesini anlatmaya çalışıyor biraz da. Yani gelen Harkonnenler işte ne bileyim ondan sonra neydi bu? Baron Vladimir. Bunların işte bu baharat çıkarma işine biraz böyle burnunu sokması Fremenlerin, bunların cezalandırılması ve işte Paul'ün buradan şey alması, intikam alması biraz da. Film bir noktada yavaş gidiyor. İlk film kadar yavaş değil ama yine de anlatım olarak yavaş olduğunu söyleyebilirim. Çok oturaklı, hani hiç inandırıcılığını hiçbir zaman kaybetmiyor. Bazı noktalarda sıkıntılarım var. Yani 10 üzerinden 8 vermemin belli başlı sebeplerinden biri bu. Yani ilk filmi daha çok beğendim açık söyleyeyim. İkinci film tamam diğerine göre çok daha hızlıydı ama baktığınızda ilk film daha bana bir oturaklı geldi ve bu 3,5 saatti galiba film. 3 saat mi? 3,5 saat mi ne? Ha bir noktada sıkıldım mı? Hayır, hiç sıkılmadım. Gayet akıyor gidiyor çünkü. Öyle konuşacak olursak yani bayağı akıyor gidiyor.
Böyle bol bol şeyi görüyoruz. Solucan görüyoruz. İşte o çölde hayatta kalma, suyun önemi, işte Paul'un ismini nereden aldığı, bunları çok güzel veriyor. Bazı şeyler çok aceleye geliyor. Bu aceleye gelme olaylarından bir tanesi işte Paul'un gözlerinin maviye dönüşmesi. Arada bir timeline'da atlama yaşanıyor ama hani bunu böyle şey gibi anlatmıyor. Hani sen anlıyorsun biraz. Hani bir anda Paul'un işte gözleri mavi oluyor. İşte mesela annesi Fremenlerin rahibe anası oluyor. Bunlar biraz hızlı gerçekleşiyor. Ama tabii rahibe anne olmasının, rahibe ana olmasının temel sebeplerinden bir tanesi zaten Bene Gesserit olması ve işte Lisan el-Gaib'in annesinin de Fremenlerin rahibe anası olacağından, yani fikri bu. O yüzden zaten onun başına geliyor. Hani bunu kaldırabiliyorsa, hani ölmüyorsa zehirde, ve biliyorsunuz ki bir zehir kullanılıyor. Bu zehirde ölmüyorsa zaten burada bir ışık var demektir. O açıdan bakılıyor bu işe. Ama buradaki timeline atlamaları biraz hızlı oluyor. Mesela yavaş yavaş gideceğim. Oradaki o zamandaki atlama beni çok tatmin etmedi açık söyleyeyim. Hani biraz daha üstüne düşülebilirdi. Yani keşke dizi olarak anlatılsaydı bu film ama dizide yapamazsın. Gerçekten çok yüksek bütçe gerekiyor böyle bir film için. Daha doğrusu böyle bir dizi için yüksek bütçeler gerekiyor. Geri zekalı Amazon'un yaptığı Yüzüklerin Efendisi evrenine de dönmesin. Çünkü hani param var ama geri zekalı gibi bir şeyler anlatıyorum ama dönüşmüştü yani Yüzüklerin Efendisi'nin dizisi. Ona da dönüşsün istemem tabii. Yani bunu açıkçası anlatabileceği en iyi şekilde anlatıyor Denis Villeneuve. Hani belli bir çizgiyi alıyor böyle, onu güzelce bir hikayeleştiriyor ve inanılmaz anlatıyor. Çünkü kitapta olan çoğu şey atılıyor tabii. Çünkü nasıl anlatacak? Onu da anlatsa film olacak 5 saat. Ha 5 saat Dune izlemeye okuyayım çünkü mükemmel bir filmdi. Onun dışında işte Fremenleri çok daha iyi anlıyoruz bu filmde. İşte Fremenlerin derdini, biraz daha Fremenlerin yaşantısını, Fremenlerin kültürünü, Fremenlerin yaşama alanlarını, bunları çok daha iyi ve çok daha çarpıcı şekilde öğreniyoruz. İşte Fremenlerin haraç çıkaranlara karşı olan üstünlüğünü, o çölü nasıl kullandıkları, çölü kullanırken nelere dikkat ettiklerini, bunları da çok güzel anlatıyordu. Özellikle Paul'un aldığı mesela Fremen misin gerçekten değil misin kısmında işte solucanı sürmesi gereken sahnede inanılmaz bir çekim. Gerçekten inanılmaz bir çekim. Hani bu kadar iyi nasıl çekti anlamıyorum. Anlayamam <laughs> çünkü yani adam bu işin dahisi açıkçası. Çok büyük bir solucan geliyor. Paul'un solucanla olan mücadelesi çok iyi oluyor. İşte o şeyde atıyor kancayı, kancayı tutuyor. İşte oradan geliyor. Orada bir şey veriyor, güç veriyor, bilmem ne yapıyor. Buralar çok güzeldi. Zendaya'yı beğendim mi? Ben Zendaya'yı çok beğenen bir tarafta değilim açıkçası. Ha, kitaptaki Chani ile çok mu uygun? Evet, çok uygun. Hani Zendaya cuk yani bu şeye. Biraz da acıdım açıkçası Zendaya'ya. Zendaya deyip duruyorum da Chani'ye. Chani karakteri çünkü biraz şey artık hani kaderine boyun eğmek zorunda kalıyor açıkçası.
Çünkü Paul öleceği zaman, hani o zehri içeceği zaman neymiş? İşte çölün ilkbaharın gözyaşı bu döndürecekmiş. O da ne işte Chani'nin yan ismi, Fremen adı, gizli Fremen adlarından bir tanesi. Onun gözyaşıyla Paul'u diriltiyorlar ki bu da ne oluyor işte Lisan el Gaib'in gerçek olduğunu zaten orada doğrulamış oluyorlar. Bazı sahnelerde beklentimin dışında çok şey vardı. Şey sahneleri mesela çok güzeldi. Baharat çıkartırken oradaki işte şeyi vuruyorlar, helikopteri vuruyorlar. O mesela o sahneler falan çok güzeldi. İşte diyor ki o ateş ettiğinde kalkan aktif olmuyor. Sen o anı yakalaman lazım. İşte Paul koşuyor, Zendaya arkadan takır diye vuruyor falan. O sahneler gerçekten çok güzel. Ondan sonra beğendiğim karakterlerden bir tanesi tam şey gibi olacaktı ama o olmadı o da. Nereye koydum noktada? Heh, burada. Feyd karakteri. Baron Vladimir'in yeğeni. Karakter sosyopat, psikopat. Belli ki şeye karşı oluşturulacak bir karakterdi. Paul'un gücüne karşı işte nasıl diyeyim karşısına çıkarılabilecek bir boss fight gibi olacak gibi düşünmüştüm. Oradaki birebir savaş, evet birebir bir savaş olması gerçekten hoşuma gitti. Birebir savaş olmalıydı çünkü hani şöyle bir karşılıklı dövüşsünler. Çünkü Feyd karakterini inanılmaz anlatıyor. O büyük büyük sahnelerle çekmiş olması, onun o sosyopat mı denir artık, psikopat mı denir? Onun o psikopatlığını, o soğukkanlı insan öldüren, işte ne bileyim kimseye acımayan tarafını zaten bir geliyor kuzeydeki bütün şeylere, yaşam alanlarını patır patır indiriyor. Anladınız mı? Hiç acımıyor yani. Direkt giriyor. İşte öldüreceği adamları hiç acımadan öldürüyor. Ne bileyim. Paul'u gerçekten şey yapıyor. Ya işte sen öldüreceğim ben seni. Zart zurt iyi savaştım bilmem ne. O açıdan Feyd karakteri iyi gibiydi ama Feyd karakteri aslında bence şeye adım gibi düşünebiliriz. Üçüncü filmin artık o büyük savaşına, yani gerçi ne kadar zamanda atlama olacak bilmiyorum ama hani Bene Gesserit'lerden bir tanesi ondan hamile kalınca onun işte oğlunu mu artık kızını mı şey yaparlar gibi geldi bana. Hani ona artık Paul'e karşı bir güç gibi. Çünkü artık Paul büyük hükümetlerin karşısına çıkıp savaşacak, büyük lejyonlar mı denir artık, büyük güçlerin karşısına çıkıp savaşacak bir noktada. Ha birçok zamandaki şeyi görüyor ama yani o şeyi mesela çok güzel veriyor film. Paul'un geleceği ve geçmişi artık görüyor olabilmesi, bunun hakkında yorum yapıyor olabilmesinin verdiği o ağırlığı iyi hissettiriyor ama Paul bir noktada şeye dönüşüyor. Özellikle bu kocaman bir güneyde Fremen toplantısı oluyor. Burada diyor ki ben işte Lisan el Gaib'im. Beni dinleyin. İşte karşısındaki kişinin şeyini tahmin ediyor. Tahmin etmiyor daha doğrusu. Gördüğünü söylüyor. Diyor ki işte senin büyük annen öyle oldu böyle oldu. Bir noktada herkese inandırıyor Lisan el Gaib olduğunu. Orada artık o da kendine çok güvendiği için biraz da şeyden mütevellit. Mütevellit o laflara bak. Hani biraz da insanların onun arkasından gelebilmesini sağlamak için artık biraz daha egosunu yükseltiyor. Biraz daha kendine güveni artıyor. O açıdan çok başarılı. Ama dediğim gibi Paul'un Bu kadar karakter olarak değişmesi iyi mi? Evet iyi. Çünkü dediğim gibi geçmişle geleceği görüyor olabilmenin getirisi biraz büyük olmalı açıkçası. Çünkü sonuçta gelecekte kötü bir şey de olacak. Onu da görüyor. Farkındalığıyla yaşamak insana büyük bir sorumluluk getireceği için arkasındaki insanların ölümüne sebep olmaması da gerekiyor. Çünkü uzun bir süre Paul şeye inmiyor, güneye gitmiyor. Çünkü işte Zendaya'nın öleceğini görüyor. Yani Chani'nin öleceğini görüyor. Ondan sonra insanların onun yüzünden susuzluktan, açlıktan kırılacağını öngörüyor. Bu da onu korkutuyor. Doğal olarak fanatizm, yani doğal olarak fanatizm kötü bir şey olduğu için hani biliyorsunuz artık Türk futbolundan fanatizmi, insanların dine olan bağlılığının fanatizmi, insanların belli cemiyetlere olan fanatizmi, bunlar toplumda ne kadar sıkıntı yaratıyorlarsa burada da aslında Lisan el Gaib'e sıkıntı yaratabileceğini, onları yeterince iyi o yolda sürükleyemeyeceğini düşünüyor. Bir noktada atom bombası çıkıyor. Bu devletlerin belli atom bombaları varmış. O da işte sadece mesela şey oluyormuş, Atreides kanıyla açılıyormuş. O yüzden oradan da hani sonda böyle bir büyük bir savaş oluyor. Gerçi Fremenler ağzına sıçıyor Harkonnenlerin falan. Hiç acımıyor yani. Büyük şeyin de kralın da ağzına sıçıyorlar. Lejyon kralı mı derler artık ne derler. Onun da bayağı bir ağzına sıçıyorlar ama orada böyle üçlü dörtlü solucanla kapışmaları, büyük bir savaşa girdiklerinde nasıl olduğu, işte Lisan el Gaib'in arkasından ne kadar gitmeye hazır oldukları, Paul'ün stratejik zekası denebilir mi? Denebilir bence. Yine de Lisan el Gaib olmasından geleceği ve geçmişi görmesiyle alakalı da bir durum var da yine de bir stratejik bir mantıklı yürümesi, Harkonnen diyorum, Fremenlerin bu kadar kalabalık olması, bu kadar insanın Lisan el Gaib'in arkasından gitmesi bu açıdan çok iyiydi. Bir de yani Denis Villeneuve'nin en büyük olaylarından bir tanesi şöyle kamerayı böyle uzaktan bir alıyor. İnanılmaz bir sahne. Tablo gibi bir çekim. Yani al böyle wallpaper yap gerçekten. Al bilgisayarına wallpaper yap. Koy böyle duvar kağıdı olarak kalsın. İnanılmaz bir çekim tekniği. Denis Villeneuve'nin hikaye anlatımı, görsel anlatımı benim çok hoşuma giden, çok beni tatmin eden bir şey. Ya bu film son zamanlarda izlediğim en ciddi, en iyi, en oturaklı filmlerden biri. Biraz toplayayım artık. Hani çok da uzatmayayım. Bu filme benim puanım Letterboxd'dan ve IMDb'den şu an görüyorsunuz. 5 üzerinden 4. IMDb'de 10 üzerinden 8 verdim. Kırdığım puanların çoğu timeline atlamalarından. Biraz anlayabiliyorum adamın niye bunların atlamasını yaptığını ama yine de beni çok tatmin etmiyor. Çünkü hani artık biraz seyirciye kalıyor anlaması. Bu arada bu evrende keşfedilecek çok şey var. Yani biliyorum kitap okuyan çok takipçim var. Çok takipçim yok ama kitap okuyan takipçilerim var. Gerçekten filmi ilk izlediyseniz Dune'u açın okuyun. Yani bu kitapta olan çoğu şey orada yok yani, öyle söyleyeyim. Bu kitap gerçekten daha bir kitap olmasından kaynaklı her şeyi daha detaylı anlatıyor. Her şeyin daha sebebi sonucu belli. Zamanın akışı daha belli. O açıdan bakacak olursak kitabı okumanızı çok çok öneriyorum. Çünkü bu inanılmaz bir kitap. Sadece bu kitapta değil, devam kitapları da var. Gerçekten okuyup böyle ne okudum ya ben? Ulan İşte en son mesela böyle ne okuduğumda olmuştum. H.P. Lovecraft'ın hikayelerini okuduğumda olmuştum. Yüzüklerin Efendisi okuduğumda olmuştum. Her Yüzüklerin Efendisi okuduğumda şey oluyorum yani, ondan iyi bir şey okuyorum. Hani gerçekten kitap okuyorsanız Dune'u okuyun artık. Dune'u okumanızda yarar var. Dune bilim kurgu dünyasına gelmiş en iyi şeylerden bir tanesi. Çok oturaklı bir evren. Çok oturaklı bir sistem. Ha bu arada şey yani mesela orada Paul'ün büyük liderlere şey demesi, ya işte benim liderliğimi kabul edin yoksa ben buradaki şeyleri, baharatların hepsini, baharat yataklarının hepsini patlatacağım demesine rağmen bunların onu kabul etmemesini mesela çok daha iyi anlıyor biliyorsun. Hani adam Lisan el Gayip'miş bilmem neymiş. Fremenler için <clears throat> evet bu okey ama dış dünya için adamın Lisan el Gayip olması inanılmaz da bir etki yaratmıyor. Bene Gesserit'ler daha böyle şey oluyor açıkçası. Hani Bene Gesserit'ler biraz daha ortalama işin daha farkındalar. Çünkü Bene Gesserit'lerin arkada planlı bir şekilde ne kadar şey yaptığını anlayabiliyoruz, anladınız mı? Mesela Baron Vladimir'in yeğenini kandırmaları, onun zayıf noktalarını bulmaları hani bir kitapta anlatılabilecek şekilde anlatılmış olması beni çok tatmin etti. Ve Bene Gesserit'lerin ne kadar önemli bir güç olduğunu, bu evren için arka plandaki hikayeleri nasıl değiştirdiklerini çok güzel betimliyor. Onun dışında toplayacak olursam artık toplayayım biraz. Film kesinlikle iyi bir film. Filmi IMAX varsa eğer şehrinizde, yaşadığınız şehirde IMAX'te izlemeniz benim %100 favorim. Bu arada biraz da Baron Vladimir'den bahsedeyim. Ölümü biraz tırt oldu gibi geldi bana ama bunu hak etti mi? Hak etti. Zaten artık Lisan el Gaib'e karşı ne yapabilir? Onu böyle aradan bir parantez içinde geçeyim. Gidecekseniz IMAX'e gidin. Şehrinizde IMAX varsa IMAX'e gitmenizi çok öneririm. IMAX yoksa da kesinlikle sinemada gidin. Beklemeyin düşmesini. iTunes, Apple TV mi bir şeye işte. Gösterim açılıyormuş. Biraz pahalı gerçi artık ülkemizde bilet fiyatlarının farkındayım. Hani insanlar ayda bir bile sinemaya giderken artık zorlanıyor. Özellikle öğrenciyseniz gerçekten zor bir durum. Tabii ki insanlara sinemaya gitmeyi öneriyorum ama şeye gitmeyin tabii, öyle salak salak filmlere de gitmeyin. Hani verdiğiniz paraya yazık. Aptal aptal Türk filmlere çıkıyor çünkü hani o komedi, korku bilmem ne adı altında saçma sapan filmler. Gidecekseniz böyle filmlere para verin. Ben buna verdiğim paranın %100 helali hoş olsun. Bana deseler ki ben sana bunun 5 saatlik 10 saatlik versiyonunu vereyim. Full çekilmiş halini vereyim. Sen bana 10 bin lira para ver. <laughs> Yemin ediyorum veririm yani gerçekten. Dune çok başarılı. Dune sinemaya iyi ki var dedirtiyor. Çünkü ben biraz şey olmuştum. Biraz uzatıyorum burada konuyu ama biraz da muhabbete dönsün istedim konu. Şeyden biraz sıkılmıştım açıkçası. Abi ne çıkıyor? Marvel filmi. Hep aynı şey. Ne çıkıyor? DC, Batman çıkardı işte. Tamam güzeldi ama aynı şey. Yani burada gerçekten iyi bir film var. Bunu izlemediyseniz kesinlikle gidin. İzlemediyseniz niye buradasınız bilmiyorum. Spoilerlı inceleme bu. Yani parasını hak eden çok nadir filmlerden bir tanesi. İzlerken şey oluyorsunuz böyle. Evet bu büyük bir şey ve ben gerçekten sinema izliyorum. İyi bir yapı, iyi bir yapıt, başyapıt izliyorum. İşte müziklerinden olsun, hikayesinden olsun, çekim kalitesine, işte o mekanlara, işte ne bileyim görsel tasarımına, savaş stratejilerine, ondan sonra kostümüne kadar yani öyle söyleyeyim. Yani Zendaya Mendaya cuk yani. Ben Zendaya'yı ne kadar sevmemiş olsam da Zendaya o filme cuk. Zaten Paul oynayan çocuk da çok cuk bu role. O hafif tavırlar falan iyiydi yani.
Gidin yani, öyle söyleyeyim. Gitmenizi öneririm. Bugünlük benden bu kadar. Abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz de muhtemelen ön plana çıkıyoruzdur. Biraz takipçiye ihtiyacım var tabii. Yavaştan kitap incelemelerine geri döneceğim. Aralarda yine böyle başyapıt filmleri inceleyebiliriz. Sanat filmlerini inceleyebiliriz. Yine Nuri Bilge Ceylan olsun. Ne bileyim Zeki Demirkubuz filmleri olsun. Onlara da bakabiliriz. Ama böyle işte Denis Villeneuve'nin Enemy gibi, ondan sonra Sopranos dizisini incelemesi gibi şeyler gelecek. Çünkü bunlar Türkiye YouTube'unda çok yok. Enemy falan var. Yine Can Sungurlar incelemesini yapmışlar. Yatay bakışta. Düzenli olarak takip ettiğim bir içerik. Ama mesela Sopranos incelemesi tam yok. Tancan abi böyle inceleyeceğim demişti ama arada kaldı galiba Behzatçı'yı inceledikten sonra. O açıdan yani böyle bir az izlenen X-Files mesela, I Want to Believe. X-Files da incelemesini çekeceğim. Öyle bir planım var. Tekrar kitap incelemesine döneceğiz. Kitap okumaya zaman ayırmam lazım biraz. Çünkü bayağı bir saldım. En son Metro okuyordum. Hala Metro'dayım, öyle söyleyeyim. Bugünlük benden bu kadar. Tekrardan söylemek gerekirse abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Beğenerek de videomu ön plana çıkarabilirsiniz. Açıklama kısmında iletişim linklerim var. Öyle Instagram'dan falan arkadaş <laughs> olmak isteyen, işte yani böyle eklemek isteyen, sohbet etmek isteyen herkesi Instagram adresim aşağıda. Burada çok insanla tanıştım. Gerçekten iyi insanlarla tanıştım. Onlara da selam olsun. Kendilerini biliyorlar. Aşağıdaki açıklama linkinden de benim iletişim linklerime ulaşabilirsiniz. 1K kitap linkim, IMDb linkim hepsi falan var yani. Letterboxd da var. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.